Evet, merhaba arkadaşlar. MEB'in dördüncü tekrar testine bakacağız. Birinci sorudan başlayalım. Bakalım ne demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu iki metnin ortak özelliği değildir demiş. Şimdi metinlere bir göz atalım. Ne yazmışım? Hasret Risalesi Mübarek Canlı yazmışım. Yani ne demek istediğini anlamada çok divan edebiyatına ait bir parça olduğu belli. İkinci metne bakalım. Gitti oldem karar itti olar. Yani hak kaşların gördüsü olar. Yine aynı şekilde dil ve biçim olarak baktığımız zaman divan edebiyatına ait parçalar arkadaşlar. İkisinin de ölçüsü aruz ölçüsü. İkisi de beyit şeklinde. Ahenk unsurları dediğimiz şey arkadaşlar Denizli'de ahenk unsurlarından yararlanılmıştır diyor. Ahenk unsurları dediğimiz şey zaten redif, kafiye, edebi sanatlar filandır. Ki bu zaten iki parçada da redifler var gördüğünüz gibi. Yazmışam, yazmışam, sözcük halinde redif. Solar, sorar, olar gibi redifler var arkadaşlar. Ahenk unsurları var. Onun dışında dönemlerinin dil özelliğini yansıtması demiş. Evet, zaten ikisi de divan edebiyatı özelliği gösteriyor. Ama birinci parça bir gazele aitken ikinci parça gazel değil mesnevidir arkadaşlar. Çünkü mesnevinin özelliklerindendir aruzun kısa kalıplarıyla yazılması ve her beytin kendi içinde kafiyeli olması. Yani A, A, B, B, C, C şeklinde. O yüzden birinci parça gazelken ikinci parça gazel değil mesnevidir. O yüzden cevap C'dir arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Bu dizelerdeki söz sanatlarının anlama katkısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A benim bahtı yarım, gönlümün tahtı yarım, yüzümde göz izi var, sana kim baktı yarım. Duyguların somutlaştırılmasına yardımcı olmuştur. Anlatılmak istenenlerin daha güçlü dile getirilmesini sağlamıştır. İmgeler oluşturarak farklı çağrışımlarla anlamı zenginleştirmiştir. Dizeleri basitlik ve sıradanlıktan uzaklaştırmıştır demiş. Evet, dizeleri her okuyucunun anlayabileceği bir nitelik kazandırmıştır. Şimdi arkadaşlar gönlümün tahtı yarım derken burada bir benzetme var. Evet, ilk dört şıkkı benzetme için söyleyebiliriz. Duyguların somutlaştırılmasına yardımcı olur benzetmeler. Benzetme zaten anlatılmak istenenin daha güçlü dile getirmesini sağlar. Dizeleri basitlikten kurtarır. Genel olarak edebi sanatların özellikleridir. Bu yalnız dizeleri her okuyucunun anlayabileceği bir nitelik kazandırmak. Edebi sanatların özelliği genellikle arkadaşlar dizelere, parçaya estetik kazandırmaktır, ahenk kazandırmaktır. Ki zaten parça anlaşılır bir dille yazılmış. O yüzden anlayacağı bir nitelik kazandırmış diyemeyiz. Cevap Edirne. 3'e bakalım. 3'te demiş ki arkadaşlar hangileri doğrudur demiş. Batı etkisindeki Türk edebiyatına aittir demiş. Uyak düzeni A, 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 B. Nazım için koşuk, zengin uyak. Bakalım. Türlük çeçek yarıldı, barçın yadım kerildi.
Uçmak yeri. Şimdi arkadaşlar Türkçesini vermiş bize. Şimdi parçanın diline ve biçimine baktığımız zaman biz bunun İslamiyet öncesi olduğunu anlıyoruz. O zaman Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'na ait bir nazım biçimidir eliyoruz. Çünkü dediğim gibi bu İslamiyet öncesine ait bir parça zaten. Uyak düzeni A, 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 B mi? Bakalım. Yarıldı, kerildi, körüldü, kergüsüz. Evet, A, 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 B. O zaman 2'ye alıyoruz arkadaşlar. Nazım biçimi koşuk mu? Evet, İslamiyet öncesi nazım biçimlerinden biri. Konu olarak, biçim olarak koşuktur arkadaşlar. Zengin uyak vardır demiş. Burada zengin uyak değil arkadaşlar. Burada yarmak, kermek, körmektir kök. Burada tek ses benzerliği R'dir arkadaşlar. O yüzden zengin değil yarım kafiyedir. O zaman bu da yanlış. O zaman zaten arkadaşlar İslamiyet öncesinde yani daha çok bize ait olan unsurların olduğu dönemde uyak genellikle yarım kafiyeli. Zengin uyak bize divan edebiyatıyla falan girmiştir. O yüzden cevap 2 ve 3 yani Ceyhan. Evet, dördüncü soruya bakalım. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yarım uyak kullanılmıştır. Ek halli redif, lirik şiir. Bu şiirin bir şiirin son dörtlüdür. Aşık edebiyatından alınmıştır. Yunus senin methin eder dillerde. Şimdi yarım uyak kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Bakın dillerde, gönüllerde, illerde. Şuradan itibaren lerde kısmı arkadaşlar 3 dizede de redif. Lerde, lerde, lerde. Çünkü görev benzerliği var. Hem ses hem görev benzerliği olduğu için redif. O zaman tek ses benzerliği dil, gönül ve il sözcüklerinde arkadaşlar sadece L var. O zaman tek ses benzerliği olduğu için yarım uyak doğru. Ek halde redif var mı? Evet, zaten lerde kısmını biz redif olarak söyledik 3 dize içinde. Lirik şiir türüne örnek midir? Evet, lirik şiirdir. Bir şiirin son dörtlüğüdür. Bunlardan anlıyoruz arkadaşlar. Parçada mahlas varsa, şairin söyleyenin adı varsa bu genellikle son dörtlüktür. Mahlaslar son dörtlüklerde kullanılır çünkü. Aşık edebiyatından alınmıştır demiş. Ama biz Yunus Emre'nin aşık edebiyatı sanatçısı değil, tasavvuf edebiyatı sanatçısı olduğunu biliyoruz. O yüzden cevap Edirne. 5'e bakalım. Bu test genellikle şiir bilgisiyle ilgiliymiş arkadaşlar. Sorular genelde şiir, şimdiye kadar hep şiirle ilgili. Bakalım bu dörtlük için hangisi söylenemez? Bir semainin son dörtlüdür demiş. Semainin ayırıcı özelliği arkadaşlar 8'li hece ölçüsüyle yazılmış olmalıydı. Bakalım ünlüleri saysak yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8'li hece ölçüsü konu olarak da uyuyor. Bu bir semaidir arkadaşlar. Son dörtlü mü? Evet, az önce demiştik ki isim geçiyorsa, yazanın adı geçiyorsa bu mahlastır. Mahlaslar genellikle son dörtlükte olur demiştik. Tam uyak demiş.
Bakalım haktan, firaktan, aşktan. Şimdi arkadaşlar tan kısmı ektir. Üçünde de ek, eş görevli ekler. O zaman burada tek ses benzer. Üç dize içinde baktığımız zaman tek ses sadece K'ye benziyor arkadaşlar. O zaman biz tek ses benzerliğine tam kafiye değil, yarım kafiye diyecektik. O zaman cevap bu. Nida sanat demiş. Nida seslenmedir arkadaşlar. Ey demiş, burada bir nida var. Aşık tarzı demiş. Doğru mu? Evet doğru. Gevheri 17. yüzyılda yaşadığı tahmin edilen bir halk ozanıdır. Yani aşık edebiyatı sanatçısıdır. Düz yazı örgüsü, düz uyak örgüsüyle yazılmıştır. A, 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 B. Evet, düz kafiye çeşittir. Cevap Bolu. 6'ya bakalım. Bir edebi derginin kapağı verilmiş arkadaşlar. Buna göre içerik olarak değerlendirildi aşağıdaki beyitlerden hangisinin Ayaz adlı derginin bu sayısında yayımlanması beklenmez? Derginin bu sayıda yayımlayacağı konu neymiş arkadaşlar? Dosya konusu. Divan şiiri gazel üstadları. Bizden gazel üstadlarından parçalar istiyor ya da hangisi beklenemez diyor. O zaman görselde divan şairi gazel üstadları dediği için hangisi beklenemez dediğine göre biz gazel olmayan bir şık arayacağız arkadaşlar. Şimdi parça, yani şıklara tek tek baktığımız zaman C'de Nef'i'nin bir parçası var arkadaşlar. Nef'i, Vadi, Kesait'te Suhan Perdaz'dır. Olamaz ama gazelde Baki ve Yahya gibi. Nef'i parçada şunu diyor arkadaşlar. Nef'i kasidede daha iyidir. Daha güzel söyler. Gazelde Baki ve Yahya gibi olamaz. Yahya Şeyhülislam Yahya'dan bahsediyor arkadaşlar. Ya burada gazelin konusu genellikle aşk, sevgi, işte ayrılık gibi konulardır. Kasidenin konusu ise övgü, dönemin büyüklerine övgüdür. Bu parçada aşk, sevgi, ayrılıktan ziyade gazelde Baki ve Yahya'yı övmüş. O yüzden cevap C diyoruz. Zaten Nefi, kaside ve hiciv sanatçısıdır arkadaşlar. Buradan da çıkabiliriz yola. 7'de yine gazel ve kaside karşılaştıran bir soru var arkadaşlar. Demiş ki buna göre verilen beyitlerde hangisi kasideden alınmış olabilir demiş. Gazel ve kaside yapı bakımından benzerlik gösterir. Sadece yapıya bakılarak bir şiirin gazel ve kaside olduğunu tespit etmek zordur. Fakat gazel ve kaside işledikleri konu bakımından birbirinden ayrılır. Gazelde aşk, sevgili, ayrılık gibi konular işlenirken kasidede din, devlet büyükleri övülür. Bu sebeple içeriğe bakılarak gazel ve kaside ayırt edilebilir. Evet, biçim olarak ikisi de benzerdir arkadaşlar. Biz bunları sadece konudan ayırabiliriz diyebiliriz. Çünkü en ayırıcı yönü konudur. Demiş ki hangisi kasideden alınmış olabilir? Yani din ve devlet büyüklerinin övüldüğü bir parçadır.
Şimdi yine arkadaşlar E'ye baktığımız zaman bir cam sunu Allah için, bir kase de olmak için. Tac methi şahenşah için alan ele levhü kalem diye bir parça var. Bu Türkçe çevirdiğimiz arkadaşlar bir kadeh sun Allah için, bir kase de o ay için. Ta ki padişahlar padişahını övmek için elime kağıt kalem alayım. Şahenşah padişahlar padişahı demektir arkadaşlar. Sultanlar sultanı gibi bir anlamı var. Bu zaten yine Nef'i'nin 4. Murat için yazdığı bir kasidenin bir parçası. Yine 4. Murat'ı övdüğü, methettiği, zaten şuradan da anlayabiliriz. Methettiği bir parça. O yüzden cevap Edirne arkadaşlar. 8. Bu beyit kasidenin hangi bölümünden alınmıştır? Bakalım. Türkçesine bakalım arkadaşlar. Benim şiirim gibi inciler dizilmiş, kulaklara küpe olmuş. Çünkü sultan kulağında şahlara yakışan bu inciler bulunmalıdır. Sanatçı burada kendi yazdığı parçayı övüyor. Kendini övüyor yani bir yerde. Biz Fahriye bölümü için ne diyorduk arkadaşlar? Şairin kendini övdüğü kısımdır diyorduk. O yüzden cevap Ceyhan. Şair burada kendini övmüş, kendi yazdığını övmüş. Evet, 9'a bakalım. Bu dörtlük aşağıdaki nazım şekillerinden hangisiyle söylenmiş olabilir? Şimdi bakalım bunların tek tek özellikleri arkadaşlar. Deli gönül ile düştük bir cenge. Hikmeti sorulmaz iştir bu gönül. Günden güne girer her türlü renge. Bazı solar gah kumaştır bu gönül. Şimdi arkadaşlar varsa olması için hey bre gibi ünlemler gerekiyordu. Varsağın en karakteristik özelliği budur. Semai olması için 8'li hece ölçüsüyle yazılır. Sema deyince aklınıza bu gelsin arkadaşlar. Semai'nin ayırıcı özelliği bakalım 8'li mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'li hece ölçüsü. O zaman semai dedik. Şatiye zaten tasavvuf edebiyatı nazım biçimlerinin, nazım şekillerinden biri arkadaşlar. Mani 7'li hece ölçüsüyle yazılan bir türdür genellikle. Ama biz burada 11'li hece ölçüsü saydık. Bu parçanın koşma olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem yapı olarak, biçim olarak hem konu olarak koşmaya uygun. Evet, 10. soru. Bu şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Bu soruda yalnız iki şık var. Şimdi aruz ölçüsü kaleme almıştır. Zaten arkadaşlar dile baktığımız zaman bu yine bir divan edebiyatı parçası. Divan edebiyatında hece ölçüsü kullanılmıyor. Yani genel olarak aruz ölçüsü yazmış sanatçılar. Bu doğru. Sözcük halinde redif var mı? Sevdim seni, sevdim seni, sevdim seni. Evet, bunlar sözcük halinde redif. Yabancı tamlama var mı? Kilki kaza. Evet, Osmanlıca bir tamlama. Şimdi hem yarım kafiye kullanmıştır demiş ki yanlış. Çapraz uyak örgüsüyle yazmıştır demiş, yanlış. Yarım kafiye yok. Neden arkadaşlar? Zaten sevdim seni, sevdim seni. Bu kısımlar redif. Geriye ne kaldı? Cefa, kaza, sema. Burada uzun seslerin bir uyumu var arkadaşlar. Kafiyelenişi var. Yalnız uzun sesleri biz bir değil iki ses olarak kabul ediyoruz. O yüzden yarım değil, bu tam kafiyedir. İlk şık bu.
İkincisi çapraz uyak örgüsüyle yazılmış demiş ama bu A, A, B, A şeklinde kafiyelenmiş. Yani düz uyak şeklinde kafiyelenmiş bir parça. O yüzden bu soruda büyük ihtimalle yazan şu uzun seslere dikkat etmedi arkadaşlar. O yüzden yarım kafiye dedi. Ama bu tam kafiye örnek. O yüzden hem B hem E'dir arkadaşlar cevap. Burada tamamlayalım.